Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle skinpack yapacağım. Cam o zaman skin pack'e geçelim hoppala. Oturumsuz bir de daha yeni yükledim. <laughs> Şuradan bir çıkalım. Hoppala. İlk önce bir oturumumuzu açalım. Ben oturumumu açayım, geliyorum. Tamam arkadaşlar, oturumumu açtım. Bir oturum da açalım. Belki bir tane sunucuya gireriz beraber. Hoppala. Skin pack'i göstermeye başlayalım. Bu kimin skin pack'i biliyor musunuz? Beloduvhatse. Şöyle bakın. Cidden bunun arkadaşlar. Bir videosuna link koymuş. Ben onu göstereceğim. İlk başta şunu yapayım. Kazandıra Rosenberg. Korkunç. Adamı korkutuyor ama. Iceman falan var. Abi eski videolar nerede diyecek? Siz arkadaşlar, ben onları sildim. Niye soracaksanız, çünkü arkadaşlar böyle bir çılgınlık olsun dedim. E bir peki de yükleyeceğim. Bakın şöyle yamuk. Bakın böyle iki elli falan var. Daha yeni yükledim bir de arkadaşlar. Bakın sonlara geldik. Şöyle konseyden bir adam eklemiş. Cidden teşekkür ediyorum. Allah. Bunun linki yorumlarda olacak. Çak arkadaşlar. Bir tane sunucuya girelim mi sizle? Hadi girelim. Hop. Arkadaşlar oturumumu açtığım bir tane video yükledim ben. Odada bakmak için kanalıma girin. Şu anda bir tane sunucuya girdik. Girdik Allah. Giremedim lan onu. İlk önce tabii şurada bir isim oluşturak ya. Yüz bir iki üç.
Mail'ı, mail'ımı ben yazayım arkadaşlar, geliyorum. Mail'ımı yazdım arkadaşlar, görmeyin diye. Hoppala. Şöyle ev için tuğlalar da alıyorum. Bir tane. Şuraya da altın elma yani. Arkadaşlar bu sunucuyu da göstereceğim. Ben önceki şey bu sunucuya girmiştim ama videosunu çekmemiştim arkadaşlar. Şu an ben bu sunucuda üyeyim. Ay neye girdim lan ben? Şu anda tek ben üyeyim. Geri kalanı hizmetçili. Bekle. Oğlum bekle lan bekle. Renklensin gecelerimi. Arkadaşlar P V P alanını göstereyim. Hoppala. P V P alanında. Bura değildi ya. P V P alanı. Bekle bekle bekle. Bir tanecik kask istedim. Lan kaskımı geri ver lan o zaman. Renklensin gecelerimi. Hem de gözümü. Arkadaşlar vermiyor. Oda vlogum yarın gelecek. Lan kaskımı attım lan Allah. Ya ben de bir yerine kaskı bulayım. Arkadaşlar bekleyin. Gel lan. Gel lan P V P benden senden daha iyi. Arkadaşlar ben şunu yenip geliyorum. Arkadaşlar korkak çıktı ya. Lan. Bari ben bundan zırh alayım. Kanka zırh versene. Zırhım var. Arkadaşlar üç tane verdi oğlum, birazcık daha ver lan. Şöyle.
Rengansın. Arkadaşlar, ben şundan zırh alıp geliyorum. Ya arkadaşlar, kaydı durdurmuştum ama eşyalarımı aldılar. Lan verin lan. O hayvan. Oh, aldım da alamadım. Rengansın geceler. De gecelemedi. Lan ne vuruyorsun lan? Şeyim yok bir şeyim. Bu, bu nasıl oldu? Bu Sakın lan ne vuruyorsunuz Allah Allah. Bu Arkadaşlar, ben kaydı kapatıyorum ya, bay bay. Arkadaşlar, şunun linkini de göstermeyeyim. Şey hem yorumlarda link olacak, bay bay.